Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Dişi İbrahim Tatlıses ve türkülerin kraliçesi olarak bilinen sanatçı Güler Işık aldığı acı haberle yıkıldı. iki bin on beş yılında meme kanserine yakalanan ve hastalığı yeniden nükseden elli beş yaşındaki şarkıcı geçtiğimiz günlerde koronavirüse yakalandığını duyurdu ve sevenlerinden dua istediği annesini kaybetti. Daha önce meme kanseri teşhisi konan ve bir süre tedavi gören sanatçı Güler Işık, Umre ziyaretinde iyileşeceğini işaret eden bir rüya gördüğünü söylemişti. Ardından rüyası doğru çıkıp şifa bulan Işık tesettüre girmişti. Güler Işık geçtiğimiz haftalarda ikinci kez kansere yakalandığını gözyaşları içerisinde duyurmuştu. iki bin on beş yılında meme kanserine yakalanan ve hastalığı yeniden nükseden Güler Işık aldığı acı haberle yıkıldı. Sağlık sorunları nedeniyle zor günler geçiren ve kanserle mücadele eden Güler Işık'ın annesi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Güler Işık Instagram hesabından annesiyle ilgili saatler önce yaptığı son paylaşımında şu ifadeleri kullanmıştı. Canım annem, senin anneler gününü kutlayamıyorum. Çünkü sen şu an hala bu hayata direniyorsun ve beni duymuyorsun. İnşallah kendine gelirsin ve benim anneler günüm o gün olur inşallah. Herkesin anneler gününü kutluyorum ifadelerini kullanmıştı. Fakat ne yazık ki Güler Işık'ın annesinden acı haber geldi. Ünlü sanatçı kaldırıldığı hastanede entübe edildiğini ve sağlık durumunun ciddiyetini koruduğunu söylediği annesinin vefat haberini duyurdu. Canım annem hakkı yürüdü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun dedi. Güler Işık'ın paylaşımına çok sayıda takipçisinden de başsağlığı mesajları yağdı. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.